Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Hakan.
Ben Ersan.
Ben o kadar.
Ben Tuğçe.
Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bugün garip huylarımızı konuşacağız ve size göstereceğiz. Gerçi göstermek ne kadar hayırlı bir şey bilmiyorum ama yapacağız bunu. Biliyorsunuzdur, kimisi şeftaliye dokunamaz, kimisinin burasına böyle dokunduğu zaman olur. Bizim de gerçekten birbirinden acayip huylarımız varmış. Konuşarak bu ortaya çıktı.
Huylanma aslında.
Huylar, evet, huylanma aslında buna doğrusu.
Huy değil.
Kimden başlayalım? Kim gönüllü olmak istiyor? Bir taraftan başlayalım.
Buyurun buyurun. <laughs>
Sizden.
Benimki çok klasik aslında ve ben başladım bile.
Tamam, böyle. Tamam. Senden başlayalım abi. Şimdi <laughs> hemen anlatalım. Ersan abinin karşısında birisi penye bir şey ısırdığı zaman şöyle.
Video için bakıyorum hadi bakalım da.
Ay.
Hı?
Kamaşıyor. Kamaşıyor gibi.
Bak asıl Orlon.
Asıl oradan.
Orlon'da acayip oluyor.
Şu alt yazı belki veririz, vermezsek de Orlon'da acayip oluyor dedi az önce.
Tamam abi. Tamam bıraktım, gerçekten bıraktım. Tamam.
Ne hissediyorsun abi?
Aa, hala hissim devam ediyor.
<laughs> Kendini kendini yemek bitirmek yani, baksana.
Ya içi, içi gıcıklanıyor aslında, çocukluğumdan beri olan bir şey bu.
Peki kendi kendine yapınca ne oluyor?
Aslında Orlon'da olur. Yani Orlon'da ya, ses duymam gerekmiyor. Hayal etmem dahi.
Ay çok kötü. Çok zor.
Evet, Ersan abi kaybettik az önce.
Oo, çok kötü.
Tamam.
Okey, iyiyiz.
Başka sana geçelim.
Açabilirsin gözlerini.
Bu çok iyi.
Kimsenin ağzı dolu değil.
<laughs> Dur, çağrıştı.
Tamam tamam.
Devam edelim. Tamam, ben gönüllü olayım. Çekeyim, çilem bitsin. Ee, ben e, tam sesi ne olduğunu tarif edemesem bile bu atlara... Yap...
Evet, bir Melih nasıl susturulur isimli videomuza hoş geldiniz. Melih bugün çok...
Hayır.
Tamam.
Tamam, yapmıyorum yapmıyorum.
Yapma abi, yap, yap.
Yapmayacağım. Yok.
Tamam, şu an çok huylandım, tamam.
Ha bir dakika, sen şeyi asıl değil de...
Karnım ağrıdı, bana vuruyor, yapma yapma bana vuruyor.
Yo bir dakika deniyorum. Şey olabilir mi?
O değil, o değil, o değil, o değil, o değil.
Ha o değil.
Daha tiz olması lazım.
Buna daha okeysin.
Tamam, yapma, yapma, ya. Yapma, tamam, bitti.
Dışarıdan geldi.
Tamam. Evet, benim sıramımı sağladım. Devam edelim. Kimden devam ediyoruz?
<laughs> Bence Tuğçe'yi Tuğçe'yi en sona bırakalım.
Aa!
Tuğçe'nin en tuhaf.
Tuğçe sor.
Onu en son bırakalım. En tuhaf onunki.
O kadar. Sen devam edelim o zaman.
Okey. Ben de şimdiden şey oldum da ya bu tahta çubuklar var ya, şunlar, şu dondurma çubukları. Ben bunların ağzıma girmesinden hiç haz etmiyorum. Yani o yüzden <laughs> yani böyle bir ağzım buruşuyor falan şey, böyle o çubuklu dondurmaları da yemiyorum.
Değil mi?
Daha kötüsü şeyler de tahta kullanıyor. Doktorlar mesela muayenede falan.
Ha, doğru.
Ve böyle şey yapıyorum ya, onun metali yok mu falan diye böyle sorduğum oluyor. Yap, bunu yapmak durumundayım değil mi?
Yani. <laughs>
Bunun fikri bile yoruyor abi gerçekten yani.
Aynen.
Düşün ki bu dondurma yani, bunu yapacağım gerçekten.
Ya. Çok lanet bir şey ya. Bunu nasıl abi? Biri karşımda yiyince bile bir tribe giriyorum yani. Nasıl yapıyorsunuz bunu bilmiyorum. Bu neden oluyor onu da bilmiyorum ama bir daha yapmasam
Bir
Hiçbirinin sebebini
olur.
daha yapmasam olur.
bilmiyorum.
Ee, bir sonraki için ben herkese bir parça kağıt mendil
Yeah.
Ay evet.
dağıtacağım. Şöyle dağıtayım. Sıra geldi Hakan'a.
Ya.
Yo yo gözlüğünü tak.
Of.
Diyoruz tak.
<laughs> İyice görmüyorsun.
Evet. Arkadaşlar Hakan'ın karşısında bir kağıt havlu, selpak böyle ağzınıza koyup yalarsanız e, fena oluyor gerçekten.
Hakan.
Ah! Ay! Ay! Çıkar çıkar. Abi tamam tamam bakmıyorum bak.
Biz bunu şeyde öğrenmiştik değil mi? Böyle bir video çekiyorduk.
Evet.
Evet, biz böyle bir videoda e,
Dil kurulu, kurulayınca tadı hissedebiliyor musunuz diye bir şey.
ha doğru bir video vardı. Orada Hakan videoyu çekemedi hatta.
Tamam. Abi. Abi ya.
Neyse tamam, bıraktık Hakan, bıraktık tamam.
Tamam.
Tuğçe, Tuğçe'ye geçelim.
Midem kasıldı ya.
Ay geçmesek de olur ya.
Tuğçe'ye hemen geçelim. Ge- Tuğçe'ye geçelim.
Ya ya yapmayın ya.
Yapmayın.
Tamam tamam. Sen de oralısın.
Evet. Evet.
Ödeşelim.
Gelelim, sırada Tuğçe var arkadaşlar. Tuğçe'ninki biraz sürprizli yani.
En evet en, en fantastik.
Bir garip yani onunki.
Gerçekten en değişik olan yani biz de normal değiliz ama bu çok enteresan.
Arif'ciğim şunu bir görelim önce. Tuğçe görmeden önce şunu bir görelim.
Ya of ya.
Bu ne abi?
Sonra bunu Tuğçe'ye gösteriyorum ben.
Ya hayır ya. Of. Hayır göstermeyin lütfen.
Çok saçma ya.
Ya hayır.
Nı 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 nı.
Horoz
Hayır lütfen lütfen
Horoz.
Horoz ibiği.
yapma.
Horoz ibi yani.
Ama horozdan değil. Horozun ibiğinden
Tuğçe, Tuğçe.
Tuğçe bak.
Ya. Yapma.
Bir dakika bir dakika şu çok güzel. Şunu görmenizi istiyorum bak.
Horozun ibiğinden.
Hayır hayır hayır.
Şu da gö-
Ama kağıt da var onun içinde.
Tuğçe tavuğun ibiğinden huylanıyor musun?
Hayır hayır.
Horozun.
Evet sadece onun yani.
Ya çok, ya gerçekten çok enteresan bir ekip olduğumuzu ben tekrar tekrar hatırladım. Ya arasam arasam bu ekibi bulamazsın yani.
Tamam indirir misin sen şunu yan taraftan?
Bir bir seferde bulamazsın yani bu insanları bir arada.
Tam indirdim gerçekten.
Çok enteresan huylanmalarımız varmış.
Ay.
Valla on numara yani, diyecek çok da bir şey yok.
Abi ter bastı ya vallahi.
Arkadaşlar lütfen bizi sokakta görürseniz bize bu huylarla gelmeyin.
Kasılıyorum ya.
Bize bunları yapmayın. Gerçekten kötü böyle bir şey tepkiler veriyoruz yani ister
Lütfen.
Evet.
istemez.
Ağzıma dondurma çubuğu sokmaya falan sakın çalışmayın. Yani <laughs> çok çok kötü olur.
Bana bir de sürekli şey gösteriyorlarmış, horoz fotoğrafı. Ay of.
Şunu Tuğçe'cim.
Hayır ya. Of.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak hangi gazlı içecek Mentos'a daha fazla reaksiyon girer adlı bir deney yaptık. Çok güzel oldu. Tam burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.